Evet, şu tarafa doğru şöyle geçelim. Sevgili izleyenlerim, kurumlarımızın da bu arada çalışmalarını ortaya koymadan geçemeyeceğim. Ya niye öyle boynunu bükmüşsün kardeşim sen? Boynunu niye büktün öyle? Erzağı yanında, suyu yanında. Kardeş, Zafer ne var ne yok? Sevgili izleyenlerim, bu da Bayburt'un başkenti Şingah'tan. Olduğu için ayrı bir yeri var onun da benim yanımda.
Olduğu için ayrı etmiyorsun yani.
Yani. Kardeş, çocukları mı bekliyoruz?
Çocukları bekliyoruz abi.
Zafer sen ilk mi?
Üçüncü.
Üçüncü. Yok, üçüncü olabilir. Yani ilk mi sınava giren?
Yok. İki tanesi
Epey alıştın. Epey alıştın.
Epey alıştı. Biz ilk Bahattin abi.
Senin durum ne?
İyi hamdolsun.
Sıkıntı var öyle sende şu an.
Yok. Ya, Tabii sıkıntı var tabii.
Yok mu? Ya şuraya baktığım zaman görüntü var.
Var var.
Var var. Peki sen neyi bekliyorsun kardeş? Hadi Allah çocuklarımıza yardım etsin. Hayırlar diliyorum. Hayırlar diliyorum. Evet sevgili izleyenlerim. Burada Sağlık Müdürlüğümüzün de güzel bir çalışması vardı. Kaldırmışlar. Standı yok. Geçmişiz. Geliyorum. Şimdi Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün de burada güzel bir standı var. Gençlerimize ne yapıyor? Su veriyor. Gelen gençlerimize su veriyor. Bu sene kurumlarımız çok duyarlı. Gerçekten şöyle karşıdan geçin ben. Bu sene kurumlarımız çok duyarlı. Gerçekten. Gençlerimize su verdi. Allah razı olsun. Düşünenden, yapandan, herkes Allah razı olsun diyorum ben. Dua ediyorum gençlerimizin adına bunu. Teşekkür ediyoruz. <clears throat> Şimdi şurada da belediyemiz var. Onu da ben ortaya koyacağım. Belediyemiz de aynı hizmeti bu sene verdi. Belediyemiz de su veriyor gençlerimize. Evet. Kim düşündü bilmiyorum ama çok uyanıkça bu oldu. Çok güzel oldu. Geçen sene de keşke olsaydı. Demek ki Bayburt biraz daha gittikçe kurum kuruluşlarımız işi geliştiriyor.
Bayburt Belediyesi her sınavda su dağıtıyor.
Geçen sene de dağıttı mı? Ben mi görmedim?
Her sınavda dağıtıyor.
Şimdi bu kardeşim de benim belediyedeki meslektaşım. Onun için o işi biliyor. Hemen bana itirazı yapıştırdı. Öyle olsun kardeş. <laughs> Kim çalışıyorsa Allah razı olsun diyorum ben. Evet, gelelim buradan artık ağır ağır ben haberi noktalayacakken <clears throat> Emniyet Teşkilatımıza da şuradan efendim bir teşekkür etmeden geçmek istemiyorum gerçekten.
Bu sene çok özverili çalıştılar. Güneşin alnında sabah 8'lerden bu tarafa özverili bir çalışma gösterdiler. Sevgili izleyenlerim. Kavşakları tuttular. Hiçbir sorun yaşamadık. Ne oldu? Efendim sıkıntısız sıkıntısız öğrencilerimiz sınavlarına yetiştiler diyelim biz. Bu demek ki hataları gördükçe ne yapıyoruz? Kendimizi de bu hataların şeyinde efendim yeniliyoruz, şey yapıyoruz. Emniyet teşkilatımıza ben buradan şöyle kucak dolusu bir teşekkür etmek boynumun borcu. Ha, öteki taraftan da gidelim. Bu sene emniyet teşkilatımız, polis arkadaşlarımız sınava yetişemeyenleri ne yaptılar? Yetiştirdiler sınavlara. Öylesine kalabalık bir trafik vardı bugün burada. Ki arkadaşlarımızın bu sıkı çalışması ne yaptı onları bu trafiği, bu yoğunluğu, bu şeyi efendim ne yaptı? Önledi. Evet. Yalçın komiserimiz, ona teşekkür ediyorum. Bu arada unutmayalım. Sınava yetişemeyen öğrencilerimizi ne yaptı? Sınava yetiştirdi. Allah razı olsun ondan da. Güzel bir çalışma bunlar. Evet. Güzel bir çalışma bunlar. Evet, buradan noktayı koyuyoruz. Şükür olsun sıkıntısız, şeysiz ne yaptı? Efendim sınavımız şey yaptı ama yetişemeyen öğrencilerimiz de olmuş. Bunu ben iletilen bilgilerden ben söyleyeyim. Sınava yetişemeyen öğrencilerimiz de olmuş. Üzüldüm. Üzüldüm buna da. Bu buradaki yol şu bu tür şeylerden kaynaklanan durum değil. Öğrenci herhalde geç çıkmış ondan olsa gerek. Ondan olsa gerek. Yani yoksa tedbirler güzel. Tedbirlerde sıkıntı nedir? Yoktur. Diyelim. Her taraf araç. Her taraf doldu. Her taraf doldu. Hangi tarafa dönsek araç. Yani yoğunluk var dedik. Evet. Ekip burada.
Otoparklara çekin, yol üzerine bırakmayın.
Çaylı, şeyli gelenler de var. Sevgili izleyenlerim, canlı canlı bu seneki ne yaptık? Sınavların başından sonuna her şeyi verdik. Bayburt'tan sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.